Napolyon Bonapart komutasındaki Fransız ordusu, Avusturya ve Prusya ordularını bozguna uğratmıştı. Rus ordusunu da köşeye sıkıştırıp anlaşma yapmaya zorlamıştı. Napolyon Bonapart, 1807 yılında Rus Çarı Alexander ve Prusya Kralı 3. William ile uzlaşarak Tilsit Antlaşması'nı imzaladılar. Bu antlaşma ile dördüncü. Koalisyon Savaşı sonlanmıştı. Bu büyük zaferi kutlamak isteyen Napolyon'un kurmay başkanlarından Alexandre Berthier bir tavşan avı tertiplemeye karar vermişti. Alexandre Berthier av partisi için yüzlerce, hatta bazı kaynaklara göre binlerce tavşan toplatmıştı. Tavşanlar kafeslere konulmuş ve çimenlerle kaplı av bölgesine yerleştirilmişti. Napolyon ve yüksek rütbeli birçok asker silahlanmış vaziyette alanda toplanınca av partisi resmen başladı. Ancak av partisi planlandığı gibi olmadı. Tavşan kafeslerinin kapıları açılınca tavşanlar kaçmak yerine etraftaki insanların üstüne doğru koşmaya başladı. Özellikle de Napolyon'un etrafını sarmışlardı. Hem de adamlarının gözü önünde. Napolyon etrafını saran tavşanların saldırdığını düşünmüştü. Kendini canla başla tavşanlardan korumaya çalışıyor ve tavşanlar ile savaşıyordu. Bu komik duruma dayanamayanlar çaktırmadan gülüyordu. Lakin vakit geçtikçe Napolyon Bonapart yorulmaya başladı. Olayı önce kahkahalarla karşılayanlar bir noktadan sonra ciddiyeti kavradılar. Çünkü tavşanları uzaklaştırmaya çalışan imparator ciddi ciddi yorulmuştu. Napolyon bu duruma daha fazla katlanamadı. Öfkeyle at arabasına binip av partisini terk etti. General Paul Thiebault hatıralarında o günü şöyle anlatıyordu. Tavşanların mevzilerini bırakmaya niyetleri yoktu. Fatihlerin fatihini bitkin düşürmüşler ve resmen geri çekilmeye zorlamışlardı. Avrupa'yı kasıp kavuran Napolyon Bonapart tavşanlarla olan savaşını kaybetmişti. Peki kaçması gereken tavşanlar neden insanların üstüne koştu? Aslında bu kurmay başkan Alexandre Berthier'in suçu. Tavşanların vahşi tavşan olması gerekirken Alexandre Berthier kolaya kaçıp evcil tavşanlar getirmişti. İnsanlardan korkmayan evcil tavşanlar kaçmak yerine insanların yanına gitti. Birkaç tavşanın koşması sorunsuz olabilirdi. Lakin yüzlercesi gelince bir savaşı andırdı. Tavşanlar kendilerini sevdirmek istemişti ya da oyun oynamak istiyorlardı. Bunun cevabını bilemeyiz. Lakin Napolyon Bonapart bunu saldırı olarak gördü. Kendi gölgesinden korkan imparatorlar gibi korkmuştu. Tavşanlar ile baş edemeyeceğini anlayınca at arabasına binip kaçmıştı. Bu olay karşısında bazı üst düzey yöneticiler bunun arkasında İngilizlerin olduğunu söyledi. Komplo teorisi bile üretilmişti. Bu komplo teorisi aşırı saçmaydı. Ancak bir kesim buna inandı. İngilizlerin, Kurmay Başkan Alexandre Berthier'i kandırıp eğitimli tavşanlar ile Fransa'nın yüce imparatoru Napolyon Bonaparte'ın büyük zaferini gölgelemeye çalıştıklarından bahsedildi. Ancak bu aptalca bir düşünceydi. Uzun lafın kısası, üzerine gelen yüzlerce evcil tavşanın kendisine saldırdığını düşünen Napolyon Bonapart, mücadele edecek gücü kalmayınca geri çekildi.